Yazacak çok şey yok. Her şey ortada ayan beyan. Öyle bir afet ki zor dayanıyor insan. İman sahibi olmayanın tesellisi zor. Evet, kalbimize düşen bu kor bizi de çok yakıyor. Ama şehitler inananları teselli ediyor. İnanmayanlar ise gittikçe zorbalaşıyor. Yardımlar çığ gibi büyürken eşkıyalar yol kesiyor. Merhametsiz insanlar can yakıyor. Ah, canım Türkiye'm, sana neler oluyor? Ufak bir çocuğun bir abla beni doyurdu, oynattı diyerek enkazdan çıkışı bizleri büyülüyor. Ve yıllar önce ölen bir annenin evlatlarım var, kazın diyerek yavrularını kurtarışı akıllara durgunluk veriyor. Hiç çekinmeden kötü diyebileceğim insanların ölenlere hakareti, deprem onların günahları sebebiyle olmuştur demeleri bizleri deli ediyor. İnsanın Resulümüzün ne suçu vardı, ona da yapıldı diyesi geliyor. Vicdan çok önemli bir duygu. Böyle bir afette yanlış konuşanı Allah sevmez diye düşünüyorum. Bir yandan mağdurlara çareler arıyor, bir yandan ölenlerle uğraşacak kadar küçük insanları Allah ıslah etsin diye dua ediyorum. Canım Türkiye'm ve canım Türkiye'min güzel insanlarına, duyarlı insanlarına ne mutlu deyip teşekkürler ediyorum. Ve şunu çok düşündürücü buluyorum. Pandemiyle dışarı çıkmayı engelleyen Allah'ım, şimdi evlerinize girmeyin diyorsun, düşünmemizi istiyorsun. Şeytan bile ölenden elimi çektim derken, ölenler hakkında kötü konuşanı Rabbimiz ıslah etsin diyerek düşünüyoruz Rabbim, düşünüyoruz diyorum. Ve şehitlerimize rahmet, kalanlarımıza sabırlar, yardımı seven herkese teşekkürler ediyorum. Canım Türkiye'm, seni çok ama çok seviyorum. Çok seviyorum.